Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere depremzede bölgesindeki vatandaşlarımız için hane başı destek ödemesi, yani 10.000 TL nasıl alınacak, 15.000 lira taşınma ücreti nasıl alınacak ve barınma desteği yani kira yardımı nasıl alınacak onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. 10.000 TL'yi almak için özel bir başvuru yapmanıza gerek yok. Ama E-Devletimize giriş yaparak buradan arama kısmından hane başı yazdığımızda hane başı destek ödeme sonucu sorgulama diye buraya girdiğimizde hemen zaten paranızın çıktığını, Ziraat Bankası'nda hesabınız varsa Ziraat Bankası'na yattığını, yok ise cep telefonunuza mesaj gelmiştir. Velev ki cep telefonu numaranızı kaybettiniz, şu anda numara yok. Herhangi bir Ziraat Bankası şubesine gittiğiniz zaman veya mobil gezen şeylere gittiğiniz zaman TC kimlik numaranızda başvurduğunuzda bu para zaten bulunduğunuz adresten kaynaklı olarak, kayıtlı adresine kaynaklı olarak çıkıyor. Bankaya TC kimlik numaranıza yani kimliğinize başvurduğunuzda direkt alabiliyorsunuz. Kimliğiniz kayıpsa eğer afetzedeler için geçici kimlik belgesi temini yapabilirsiniz yine E-Devlet üzerinden. Bu geçici kimlik belgesiyle de gidip bu hane başı yardımı olan 10.000 TL'ye gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında afet zede yazıyoruz. Bakın hemen burada barınma desteği başvurusu diyor. Buraya başvurup tabii biz deprem bölgesinde olmadığımız için ikamet bilgilerimizden kaynaklı olarak bize öyle bir hakkın yok diyor. Orada bulunup da yine adresini göstermemiş, yani memleketinde göstermiş olan kişiler de adreslerini orada olduklarını ispat ederse yine bu hane başı yardımdan, destek başvurusundan faydalanacak arkadaşlar. Bu kısma başvurarak kira yardımına başvurabilirsiniz. Yine bunun dışında geri gelip AFAD yazdığımızda Hak sahipliği başvurusu sorgulaması da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu hizmeti kullandığınız zaman işte afetler sonrası yıkılan konutlarınıza yönelik yaptığınız hak sahipliği başvurularına ait bilgileri görüntüleyebileceksiniz. Bizim tabi öyle bir şeyimiz, başvurumuz da yok, hakkımız da yok. Bu videoda bunları göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Oradan taşınmaya dair ayrıca ev taşınması için de 15.000 lira taşınma yardımı verilecektir. Deprem bölgesindeki tüm kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletir. Ölmüşlerimize rahmet, kalanlara başsağlığı dileriz. Allah'a emanet olunuz.